Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte küp kök tanjant x fonksiyonunun ters türevi, yani belirsiz integrali nasıl bulunur bunu inceleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu video birazcık uzun olabilir ama oldukça tatmin edici güzel bir sonuç bulacağımıza size söz veriyorum. Şimdi bu fonksiyonun ters türevini bulmak aslında biraz zor fakat elimizden geleni yapalım. Şimdi öncelikle değerli arkadaşlar, karekök tanjant x videosunda olduğu gibi küp kök tanjant x'e ben u diyerek başlamak istiyorum. O halde değerli arkadaşlar, tanjant x'in u'nun kübü olduğunu biliyorum. O halde 1 artı tanjant kare x dx, yani her iki tarafın diferansiyelini alırsam şayet 3u kare du, bunun yanında tan kare x dediğim şey de u üzeri 6 olduğundan dx eşittir 3u kare du bölü u üzeri 6 artı 1 gelmiş oldu. Bunu eğer değişken değiştirdikten sonra integralimize entegre edersek, integral u çarpı dx yerine de bunu yazarsam 3u kare bölü u üzeri 6 artı 1 du, bu da eşittir 3'ü dışarıda değerli arkadaşlar u küp bölü u üzeri 6 artı 1 du. Şimdi ben buradaki u küpü değerli arkadaşlar u kare çarpı u diye yazmak istiyorum. Neden yaptığımı anlayacaksınız. Bunu yaptıktan sonra bir değişken değiştirme daha yapıyorum. Diyorum ki t eşittir u kare olsun. Eğer t eşittir u kare ise dt eşittir 2u du, yani dt bölü 2 eşittir u du. Bakın u kare var, u du da var. O halde benim buradaki integralim neye dönmüş oldu değerli arkadaşlar? Bölü 2'yi dışarı alırsam 3 bölü 2 t bölü t küp artı 1 dt oldu. Bu çünkü bu değerli arkadaşlar u karenin kübü olduğundan t küp geldi. Güzel. Şimdi burada ben t küp artı 1'in not olarak yazıyorum. Not. T küp artı 1'in çarpanlarına ayrılmasından dolayı t artı 1 çarpı t kare eksi t artı 1 olarak ayrılmasından dolayı ben buradaki belirsiz integrali aslında 3 bölü 2 büyük bir parantez a bölü t artı 1 artı bt artı c bölü t kare eksi t artı 1 dt olarak ayırabilirim. Fakat buradaki a, b, c değerlerini bulmamız lazım. Eğer payda geniş, yani paydalar eşitlenirse ve burada t kare eksi t artı 1 gelecek ya a'ya, dağıtırsak şayet at kare eksi at artı a, buraya da dağıtırsak artı bt kare artı b artı c parantezinde t artı c'nin ne gelmesi lazım? Orijinal integralin bozulmaması için t gelmesi lazım. Yani ben buradan şunu anlıyorum. T kareli terim yok. O halde a eşittir eksi b.
Bunun yanında a'lı terim de yok. Yani pardon, sıfırlı sabit sayı da yok. O halde a eşittir eksi c. Yani b eşittir c. Bunun yanında eksi a, b artı c'nin 1 etmesi lazım. O halde değerli arkadaşlar eksi a'da, pardon a'da eksi b olduğuna göre 2b artı c'nin 1 etmesi lazım. Yani b eşittir c, o da eşittir 1 bölü 3. A da eşittir eksi 1 bölü 3 olarak bulduk ve çarpanlarını ayırdık. Yani ben buradaki integrali arkadaşlar istersem şu şekilde düzenleyebiliyormuşum. 3 bölü 2 aç parantez mutlak değer içerisinde eksi 1 bölü 3 bölü t artı 1 artı 1 bölü 3 t artı 1 bölü 3 bölü t kare eksi t artı 1 dt olarak ne yapabiliyormuşum? Hesaplayabiliyormuşum. Şimdi buradaki integralden devam edelim. Bu sebeple benim biraz yere ihtiyacım olduğundan ben şurayı siliyorum artık. Ama neye t, n, u dediğimiz kalsın. Şuradan devam ederiz. Ne dedik? 3 bölü 2 integral 1 bölü 3'ler hepsinde ortak ya değerli arkadaşlar. Dışarıya alalım 1 bölü 3'ü. Şuradaki 3 gitsin. Şurası 1 olsun. Ne gelecek değerli arkadaşlar? İntegralin dağılma özelliğinden integral hem buna hem buna dağılabiliyor bildiğiniz gibi. T artı 1 bölü t kare eksi t artı 1 eksi integral 1 yani dt, pardon şunu dt'yi unuttuk, özür dilerim. Dt bölü t artı 1. Şimdi buradaki integrali bulmak oldukça basit. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ln mutlak değer içerisinde burası t artı 1. Burasının ne olduğu muallak. Burasını da şu şekilde açmayı planlıyoruz. 1 bölü 2 çarpan vaziyetinde değerli arkadaşlar. 2t eksi 1 bölü t kare eksi t artı 1 artı 3 integral dt bölü t kare eksi t artı 1. Nasıl bu şekilde açabildim? Şu şekilde açtım. Burası 2t eksi 1 paydalar eşit. Burası da 3 dt. Topladığımda 2t artı 2 geldi. Bir de 2 ile dışarıda sadeleştirdim. T artı 1 geldi. Burası zaten bozulmadı. O halde burayı bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi şurayı da siliyorum artık. T'nin u kare olduğunu yazacağım şimdi birazdan şuraya. Buradan devam edeceğiz. Şuraya yazayım. Şimdi burada arkadaşlar bildiğiniz gibi niye bu hamleyi yaptım? Çünkü paydanın türevi burada. Bunu getirmeye çalıştım yani. 1 bölü 2 parantezinde değerli arkadaşlar ln t kare eksi t artı 1. Burası bu şekilde çıktı. Şimdi şurayı bulacağım. Artı 3 integral dt bölü. Şunu tam kareye tamamlayalım. T eksi 1 bölü 2'nin karesi. Artı burasının da 1 bölü 2 gelmesi lazım. Yani 1 bölü kök 2'nin karesi. Bildiğiniz gibi değerli arkadaşlar burası arc tanjant fonksiyonu. Yani burası aslında tanjant üzeri eksi 1 T eksi 1 bölü 2 bölü 1 bölü kök 2 gelmiş oldu. Bir de şurada 1 bölü kök 2, pardon 1 bölü 1 bölü kök 2'den şurada kök 2 var. Güzel. Bir de başında 3 vardı değerli arkadaşlar. 3 kök 2 olarak anlaştık. Peki şurada kapattık parantez. En son olarak içeriye artık açarsak 1 bölü 2 ln t kare eksi t artı 1 artı 3 kök 2 tanjant üzeri eksi 1. Kök 2'yi bu şekilde alırsak kök 2t eksi 1 bölü kök 2 gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Bu da şurasının yanıtı. Burasını zaten biliyoruz. Pekala. Şu yanıtını aradığımız yeri siliyorum. Artık buraya cevabı yazacağım. 1 bölü 2 ln t kare eksi t artı 1. Şurayı da silelim. Ln t artı 1 geliyor, onu unutmayalım. Artı 3 kök 2 tanjant üzeri eksi 1 kök 2 t artı 1 bölü kök 2 artı ln mutlak değerisinde 1 artı t. Şimdi t yerine değerli arkadaşlar u kare dönüşümünü yapalım. Eşittir 1 bölü 2 ln u üzeri 4 eksi u kare artı 1 artı 3 kök 2 tanjant üzeri eksi 1 kök 2 t dediğim şey de u kare olduğundan dolayı u kare kök 2 artı 1 bölü kök 2 artı ln u kare artı 1 gelmiş oldu. Şimdi u yerine de değerli arkadaşlar küp kök tanjant x yazdığımızda sorunun çözümünü bulmuş olacağız. Yazdığımızda arkadaşlar şu gelecek. 1 bölü 2 ln açtım parantez tanjant üzeri 4 bölü 3 x eksi tanjant üzeri 2 bölü 3 x artı 1. Attım parantez. Artı 3 kök 2 tanjant üzeri eksi 1 aç parantez. Burada u kare olduğundan dolayı tanjant 2 bölü 3 x kök 2 artı 1 bölü kök 2 artı bir de şurası var. Artı ln tanjant üzeri 2 bölü 3 x artı 1 artı c. İstediğimiz belirsiz integralin sonucunu bu şekilde yazdık değerli arkadaşlar.